Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşlar için yemlik yapacağız. Arkadaşlar şimdi annem benim için böyle kesti böyle. Buradaki kapağı açıp ipin iki ucunu böyle yapacağız, koyacağız ve kapağı kapatacağız. Ağaca asmak için bir yer olacak.
Evet.
Şimdi silikon tabancasıyla buraya bıçağı yapıştıracağız. Elde çubuk falan varsa öyle de yapabiliriz. Annem yapıyor yine. Çünkü biliyorsunuz tehlikeli.
Ver bana.
Sıcak ya, o yüzden annem yapıştırıyor. Şimdi kuşun konacağı bir yer yaptık. Şimdi
Yemliklerimizi koyacağız ama önce bir boyayalım, değil mi?
Önce bir boyayacağız. Bir de kola şişesinden yemlik yaptık. Böyle buraya koyduğumuzda yemleri düşecekler. Burada da yem birikip
şöyle
kuşlar şuradan girip yiyecekler. Buralarda pencereleri olarak kesebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi böyle süslemelerimizi yaptık. Böyle dökeceğiz içinden. Burada birikecek. Bu pencerelerden de kuşlar yiyebilecek. Diğerinde de süslemelerini yaptık. Buradan koyacağız. Buraya gelip yiyecekler. Arkadaşlar şimdi yemlerimizi döküyoruz.
Dök dök.
Biraz tıkandı galiba.
Öyle olması gerekiyor zaten.
Çok fazla mı döktük ya arkadaşlar?
Hayır, o şekilde olacak. Kuşlar yedikçe yukarıdan dökülecek. Dök.
Tamam.
Şimdi diğerine de dök.
Tamam. Döküldü yere.
Bayağı bir döküldü.
Tamam, kuşlar buradan da yer. Hadi asmaya gidelim. Başla.
Evet arkadaşlar. Şimdi birini buraya astık, diğerini de şu üstte astık. Görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik.